Evet. Sakın bir söz söyleme. Yüzüme bakma sakın. Sesini, sesini duyan olur. Sana, sana göz koyan olur. Evet, hadi oturma, ben iki saattir şiir okuyorum burada yani. Hadi gel. Aa, lütfen ya. <laughs>
Çok güzel okuyordunuz ama dayanamadım.
Evet. <laughs>
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa, ah benim varım taş olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa, ah benim varım taş olur.
Ray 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 ray.
Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Kan tükürsün adını candan anan dudaklar. Sana benim gözümle ah bakan gözler kör olsun. Kan tükürsün adını candan anan dudaklar. Sana benim gözümle ah bakan gözler kör olsun. Bakan gözler kör olsun.
Kör bakan gözler.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Evet, gerçekten çok güzel. Ekran başındaki tüm değerli konuklarımıza şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Umut tartışılmaz. Tabii ki değerli İbrahim Yaz tartışılmaz.
Kesinlikle.
Sana daha not verdiler mi bilmiyorum. Gelecek haber. <laughs> Evet, sen zaten bir harikasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
A- ama Engin abi şöyle bir şey var.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi yeni bir sloganımız var.
Evet.
Nereye kadar Engin abi?
Ne gibi?
Nereye kadar abi? Bak şimdi bir slogan o çıktı iki bin yirmi üçte. Nereye kadar?
Evet.
İnci nereye kadar abisi?
Bilmiyorum.
İnci'nin çok güzel bir şarkısı var. Onu dinleyeceğiz.
Öyle mi?
Nereye kadar diyor İnci bizim için.
Biraz daha beklesin, beklesin.
Alkışlar.
Heyecanlansın seyircilerimiz. Sen beni dinle Murat.
Tamam.
Yapma böyle. Şimdi bunu çağırdığımız zaman hemen hem şımarma ha bak. Bir daha söylüyorum. <laughs> Evet, şaka yapıyorum bu arada da. Ben e, değerli Umut kardeşime şunu sormak istiyorum. Nasıl buluyorsunuz bir üstad olarak?
Ee, hanımefendiyi çok zarif buluyorum.